Bugün buradan ayrılıyoruz. Bir şimdi biraz bir kahvaltı yapacağız, bir şeyler atıştıracağız. Burada bir yumurta pişiriyor. Değil mi? Yumurta sade yapıyorsun.
Hı hı.
Aynen. Benim de e, her zamanki yediğim yulaf. Görüntüsü pek bir şeye benzemiyor açıkçası. Kusmuk gibi ama tadı güzel. Yulaf ve e, kuru yemiş, muz ve dağdan topladığım böğürtlenler var. Şu siyahlar. Tadı bayağı iyi. İşte yemeğimizi yiyip ondan sonra yola çıkacağız. Buraları toparlayacağız. Arabayı düzelteceğiz, koyacağız her şeyi. Evet. Şimdi çadırımızı topladık. Her şeyi arabaya yerleştirdik. Yedigöller kamp alanını terk ettik. Şimdi Devrek tarafına doğru gidiyoruz. Oradan Amasra'ya yaklaşık bir buradan üç saate yakın sürecek. Yollar da biraz bozuk, bakalım. Yavaş yavaş gideceğiz. Ee, saatlerimiz şu an tam olarak on. İşte öğlen bir gibi falan herhalde Amasra tarafında oluruz. Şimdi Bartın'a geldik. Bartın'dan biraz alışveriş falan yaptık. Ee, normalde Amasra'ya gidecektik ama fikrimizi değiştirdik. Bir kamp yeri var. Ee, Amasra'ya bir yirmi kilometre uzaklıkta. Oraya gideceğiz. River Camping Hostel diye geçiyor. Ee, bakalım. Bir, herhalde bir yarım saatlik yolumuz var. Bakalım orada konaklayacağız bugün. Evet, Karadeniz gözüktü. Masmavi görünüyor. Şimdi kamp yerimize geldik. Burası kamp kurduğumuz yer. Ee, fazla görüntü almayayım şimdi başkalarının. Burada deniz manzarası var aşağıda. Şimdi sahil var. Sahilin olduğu tarafa gideceğiz. Orada biraz ıslanacağız, serinleyeceğiz. Buradan bu şekilde gözüküyor. Bakalım nasıl.
Hani suya giren insanlar var. Bakalım, çok taşlık bir sahil. Sahil taşlık böyle. Kiremit renginde. Bakalım su nasıl. Burada kayalık var yan tarafta. Sularına girelim bakalım nasıl olur. Evet, şimdi suya girdik. Az önce yorumları alalım. Su nasıldı?
Güzel. Bayağı iyi.
Hoşuna gitti mi şey olarak?
Ha, ben sevdim, sıcaklığı iyi ya. Tam benlik.
Değil mi? Ya şöyle, su gerçekten şimdi kayalık olduğu için giriş falan biraz sıkıntılı. Ayak kayabiliyor veya işte kayalardan yürümek falan zor. İçeride yosun da çok ama suyun sıcaklığı çok iyi yani. Hani Akdeniz, Ege'deki sulardan daha sıcak. Ben bunu beklemiyordum. Biraz daha serin bekliyordum. Onun haricinde de hani ee, güzel yani. Ki burası böyle normal sıradan bir plaj. Böyle üst taraf zaten bu bizim indiğimiz taraf. İşte o kamp yapacağımız yer. Hani ben gayet beğendim şu ana kadar kamp yeri ve konumuyla ilgili falan.
Güzel. Serinledik ya.
Güzel bir serinleme oldu. Biz de zaten şimdi üç gündür duş alamıyoruz. Kaldığımız yerlerde duş yeri yoktu. O yüzden buraya gelip böyle suyla serinlemek çok iyi geldi. Bakalım şimdi biraz herhalde takılırız. Sonra duş falan. Sonrasında da yemek. O şekilde buradayız yani. Evet, şimdi duşumuzu aldık. Yemeğimizi yedik. Şöyle bir oturduk. Ee, yorumlarını alalım. Nasıl, beğendin mi burayı?
Güzel. Güzel yani. Fiyat performans olarak bayağı iyi. Ee, denizi olsun. Ondan sonra ortamı olsun. E, mutfaktır, banyodur, duştur.
Şöyle gösterelim şey kurduğumuz yeri. Böyle çadır kurduğumuz. Şu aşağıda da kuruluyor.
Hepsi iyi.
Ee, yani yer olarak konumu çok güzel. Yani sahilin hemen yanında. Hani dalga sesleri var böyle güzel. Biz de olabildiğince gölge bir yere yapmaya çalıştık. Biraz sıcak hava. Yani e, tam serinlik gelmedi. Akşam altıya geliyor saat.
Ama üst tarafta her türlü şey var yani, mutfağı var. Yemek pişirebileceğiniz. İşte şu ileride lavabosu var. Şurada gözüküyor mu bilmiyorum. Hemen şurası. Lavabo ve duşların olduğu kısım. Ee, onun dışında da yukarıda böyle bir küçük bir kafe gibi bir şey de var. Aslında orada çay falan satıyor. Aynı zamanda kahvaltı, yiyecekler falan da var. Fiyatlar da fena değil yani. Ee, bakalım akşam akşama doğru serinlik düşerse güzel olur. Ee, onun haricinde şimdiye kadar iyi. Şöyle de elektriğimiz de var. Şöyle göstereyim hemen, mesela şuradan elektriğe şarj için falan. Ee, bu şekilde yani. Bir ara fırsat bulunca diğer taraflarda göstereceğim böyle insanları çekmeden. Şimdi kaldığımız yeri göstereyim. Şurada kafenin olduğu yer var. Burası e, işte akşam çay içmek için falan veya yemek yapıldıktan sonra işte burada yeniyor. Böyle manzara eşliğinde. Karşı taraf güzel bir deniz manzarası var. Aşağısı da kamp alanı dediğim gibi taraf. Şurada şuradan göstereyim. Şu kısım. İç, içerisi de şöyle mutfak. Burası da mutfak kısmı. Ve şurada da lavabolar var. Aşağıda da ayrıca bir duş ve lavabo var. Ana kamp yeri burası. Bir de aşağıya gidiyor. Aşağıda var dört beş çadırlık kamp. Bu sağ taraftan da sahile gidiyor. Zaten buradan daha önce görmüştük. Bu kısım. İnsanlar hala giriyor suya. Güzel yani, beğendim, gayet uygun. Ee, buranın günlüğüne de kişi başı üç yüz T L veriyoruz. Buradan da gün batımı bu şekilde. Evet, gezimiz nasıl geçiyor şu ana kadar?
Güzel. Bayağı iyi.
Genel olarak beğendiğin şeyler, beğenmediğin şeyler.
Yani ya beklediğimden iyi geçiyor. Öyle diyeyim.
Beklediğinden iyi mi? Evet.
Evet evet beklediğimden iyi geçiyor. Ne yolda bir sıkıntı yaşadık.
Evet.
Ne kamp alanlarında ciddi bir sıkıntı yaşamadık zaten.
Yani
İlk üç gün duş olmaması biraz.
evet, duş yeri yoktu da ben bekliyordum zaten duş yerinin olmamasını ya.
Ben o biraz o beni şey yaptı yani.
<laughs>
Bugün özellikle ee, güzel oldu.
Yani ço çoğu yerde olmaz ya hani.
Evet.
Burayı mesela iyi bulduk yani. Duş yeri olması falan güzel.
Aynen. Ee, bu taraf. Ya Yedi Göller Kızılcahamam hani bence giderek yükseldi yani şey.
Profesyonel yapmışlar. Ha.
Kaldığımız yer kalite olarak.
<laughs> Evet, evet.
Ama şeyin o e, en
Adım adım yükseldi dediğin gibi ya. Dediğin gibi şeyde.
dün Yedi Göller mesela en son gördüğümüz yer çok iyiydi. Kartal neydi? Kapankaya terası.
Kapankaya şey e, terası mıydı işte?
Aynen. Hmm.
Viewpoint. İyiydi bayağı orası.
Buranın da şöyle bir güzelliği var. Yani şu manzarası çok iyi. Mesela buradan baktığın zaman şöyle çok harika bir işte denizin dağla buluştuğu böyle yeşille mavi. Gerçi şu an pek mavi durmuyor ama <laughs> e, güneş de tam battı mesela şu an. Alt tarafta işte bizim çadırımız hemen şunun yanında. Ee, güzel. Yani burası ya kaldığımız yerler arasında hani yedi tepeden şey yedi göllerden falan çok daha iyi. Aluç Dağı'na falan yani oralarla <laughs> kıyaslanmaz yani.
Yani kamp hizmeti olarak çok daha iyi ama e, Yedi Göller çevredir şeydir falan apayrı bir şey zaten ya.
Aynen. Tabii. Ora ora ayrı bir yer aynen. Ee, bakalım yarın da zaten planımız Amasra tarafına gideceğiz. Amasra'yı biraz gezeceğiz. Ondan sonra da ya bakacağız, güzel bir plaj arıyoruz. Böyle kumlu.
Yani
Ee, daha iyi. Buranın plajı çünkü taşlı, yosunlu da. Hani yine girilir. Çok kötü, kötü değil fakat fakat hani biraz daha kumlu bir yer olursa daha güzel olur.
suyu güzel, suyu çok iyi ama evet.
Onun haricinde böyle yani. Bakalım. Şimdilik buradayız. Bir çay kahve içeriz. Bu hemen ileride şey var. Şurada çay kahve satan yer var. İşte meşrubatlar falan. İşte oradan bir şeyler belki içeriz. Ardından zaten akşam oldu yani. Yarına hazırlık.